Konya İl Jandarma Komutanlığı Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri Ramazan Bayramı sonrası sorumluluk bölgelerinde havadan ve karadan trafik denetimlerini sürdürüyor.
Konya İl Jandarma Komutanlığı ekipleri hem havadan hem karadan denetimleri sürdürüyor. Trafikte tehlikeye yol açan sürücüler havadan tespit edilerek karada uygulama yapan ekiplere aktarılıyor.
Denetim için özellikle turizm amaçlı kullanılan rotalar seçildi. Hatalı sollamadan hız ihlaline, seyir halinde telefon kullanmaktan emniyet kemerine kadar her ayrıntı havadan denetleniyor.
Helikopterlerle trafik tehlikeye düşürülen araçlar havadan tespit edilerek karayolunda uygulama yapan ekiplere bildiriliyor.
Helikopterle tespit edilen ihlaller mobil ekiplere bildiriliyor. Son denetim Konya Hatunsaray Akören yolunda gerçekleştirildi. İl Jandarma ekipleri helikopterli denetimleri sürdürecek.